Merhaba, denetleyici ve düzenleyici sistemlerle ilgili yeni nesil testimizin video çözümünde sizlerle birlikteyiz. Hemen sorularımızın çözümlerine başlayalım. Hareketlerde yavaşlık ve şiddetli titreme gibi belirtilerle ortaya çıkan Parkinson hastalığı ilaç tedavisi ile iyileşmediğinde hastalara beyin pili takılabilir. Beyin pili, beyinde işlevsel bozukluk olan bölgeye yerleştirilen kablolara sürekli elektriksel uyarı göndermektedir. Bu yöntemle Parkinson hastaları titreme, yürüyememe ve konuşamama gibi zorluklardan kısa sürede kurtulmakta ve normal yaşamlarına dönmektedir. Bu bilgilerden hangilerine ulaşılabilir diye bana soruyor. Beynimizin vücudumuzdaki bazı olayların kontrolünü sağladığını söylemiş. Doğru. Burada bakın vücudumuzda gerçekleşen titreme ellerde ya da ayaklarımızın yürüyememesi ya da konuşamamamız beyin tarafından kontrol edildiğini bize ispatlıyor aslında. Çevresel sinir sistemi organ ve uzuvlarımızı merkezi sinir sistemine bağlar diyor. Hemen bir kontrol edelim. Bakın burada çevresel sinir sistemimizin kontrolünde kaslara uyarılar vermesiyle birlikte yürüme ya da konuşma davranışımızı kontrol eden yer aslında beyin. İlk önermede bunu söyledik. Ve beyine yerleştirdiğim bu beyin pili sayesinde buradaki işlevlerin tekrar eski haline dönmesini sağlıyorsun. Dolayısıyla çevresel sinir sisteminin merkezi sinir sistemine yani beyne bağlı olduğunu söyleyebilirim ben. Beynin bazı bölgelerinde görülen bozuklukların sonucu dışarıdan gözlemlenebilir diyor. Bakın ellerdeki titremeyi dışarıdan gözlemleyebilirsiniz. Doğru. Hasan Bey bir trafik kazası sonucunda omurilik felci olmuştur. Bacaklarını hareket ettiremeyen Hasan Bey tekerlekli sandalye ile günlük işlerini halledebilmektedir. Hasan Bey'in doktoru altı ay ile iki yıl içerisinde bir takım iyileşmeler olabileceğini belirtmiş. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisinin söylenemeyeceği de bize soruluyor. Omurilik bacaklar ile beyin arasındaki sinirsel iletişimi sağlar. Evet, buradaki omurilik merkezi sinir sistemi ile çevresel sinir sistemi ve organlar arasındaki iletişimi sağlıyor. Doğru. Merkezi sinir sistemi organlarında görülen bazı hasarlar iyileşebilir. Evet, altı ay ila iki yıl arasında bir iyileşmeden bahsediyor. Buradaki olayda sadece bacak kaslarına bağlı olan çevresel sinirler zarar görmüştür. Bakın omurilik felci diyor. Omurilik de demek ki bu işten etkilenmiş. Omurilik merkezi sinir sistemi organı, dolayısıyla yanlışı bulduk. Omurilik kas ve organlardan gelen çevresel sinirlerin merkezi sinir sistemi ile bağlantısını sağlar. Evet, doğru. Çevresel sinir sistemi ile merkezi sinir sistemini bağlıyor. O zaman emin olduk cevabımızdan C şıkkı.
Aşağıdaki görselde iç salgı bezlerinden olan böbrek üstü bezi ve pankreasın salgıladığı hormonlar harflerle gösterilmiş. Bu hormonlar kana geçtikten sonra vücutta bulunan organlara şekildeki gibi ulaşıyorlarmış. Görselde hormonların ulaştığı organlardan bazıları bize verilmiş. Görsel ve metin incelendiğinde çıkarımlardan hangileri yapılabilir diye bize soruyor. Hemen bir bakalım. Burada böbrek üstü bezde salgılanan K, o zaman bu adrenalin, pankreastan salgılanan insülin. Tamam. Hemen bakalım. K adrenalin hormonudur. Doğru. Ulaştığı organların faaliyetlerini hızlandırır. Evet, metabolizmayı hızlandırıyor. Kalp atışını hızlandırıyor. Doğru. İç salgı bezlerinde üretilen hormonlar kan yoluyla vücuda dağılır. Evet, kan yoluyla dağılıyor. Doğru. L insülin hormonudur. Doğru. Kan şekerinin karaciğerden kana geçmesini sağlar. Hayır. Kandaki şekeri indirir, azaltır. Yani kandan karaciğere geçmesini sağlar. Yanlış. Tabloda ergenlik dönemindeki dört öğrencinin yaşları, yaşadığı ülkeler ve verilen yaşlarda görülen bedensel değişimler sırasıyla bize verilmiş. Tablo incelendiğinde aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz diye bana soruyor. Yani buradaki bedensel değişimler sırasıyla bu bireylerde gerçekleşiyormuş. Hemen bakalım. Ayşe ile bakayım, hızlı bir şekilde okudum. Tamam. Fatma'ya bakıyorum. Oluşumu, boy, kilo artışı, adet, ter, tamam. Onur'a baktım hızlıca, ter veya sakal bıyık çıkması, yüz sivilcesi. Melih'e baktım, sesin kalınlaşması, sakal bıyık çıkması, üreme hücrelerinin oluşumu. Hepsinde farklı sırayla olaylar gerçekleşiyor. Tamam. Ergenlik döneminde görülen değişimler herkeste aynı yaşta başlamaz. Evet, bakın burada farklı yaşlarda olduğu söylenmiş. Bu doğru. Ergenlik dönemi özellikleri herkeste aynı sıra ile gerçekleşir. Ha bak, zaten az önce bunu gözlemlemiştik. Aynı sırayla gerçekleşmiyor. Sıralar birbirinden farklı. Bulduk cevabı, bir kenarda dursun. Ergenlik dönemi farklı ülkelerde farklı yaşlarda görülebilir. Evet, Türkiye ve Mısır'da on dört ve on bir yaşında farklı yaşlarda görülmüş. Farklı cinsiyetlerde bazı bedensel değişimler aynı olabilir diyor. Hemen kontrol edeyim. Bakalım bak, Fatma'da ter ve yağ salgısı dişide, Onur'da erkekte ter ve yağ salgısının artması var. Yani ortak ikisinde. O zaman cevabımızdan emin olduk. Cevap B şıkkı.
Bir grup üzerinde yapılan teknoloji, sigara ve alkol bağımlılığı ile ilgili araştırma sonuçları bize verilmiş. Araştırmada eşit sayıda farklı cinsiyet ve yaş aralığındaki kişilere anket uygulanmış. Araştırmadan çıkan sonuçlar ilgili araştırma şirketinin internet sitesinde yorumlarla duyurulmuş. Araştırma sonuçları ile ilgili yorumlardan hangileri internet sitesinde yer alabilir diye bana soruyor. Hemen şöyle hızlıca bir tabloya baktım. Tamam. Birinci önermeyle başlayalım. Ergenlik döneminde bağımlılık çeşitlileri artış göstermektedir diyor. Evet, bakın ergenlik dönemine kadar iki tane var. Bilgisayar, telefon, tablet. Sonra sigara ve alkol de geliyor. Doğru. Teknoloji bağımlılığı ile ilgili öğretmenler ve aileler bilgilendirilmelidir. Doğru. Ergenlik dönemindeki kız ve erkeklere bağımlılıkla ilgili bilgilendirme çalışmaları yapılmalıdır. Evet, çocuklara, ailelerine ve öğretmenlere bu bilgilendirme çalışmaları yapılabilir. O zaman üç ifadeyi de alıyorum. Bir testimizin video çözümünün daha sonuna geldik. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Anlamadığınız farklı bir sorunun video çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.